Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde gri düz renk yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için iki sırada tamamlanan kum boncuklu bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını göstereyim önce. İkişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine 1098 numaralı videoda bütün detaylarımı anlatmıştım. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Leylak marka. Şöyle göstereyim. Üzerinde füme yazan gri ip yazmamla aynı renkte. Üzerindeki kum boncuk da şu 12'li diziler halinde satılan en küçük boy cam kum boncuk. Kullandığım tığım benim bugün 22 numara olacak. Dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Ben 22 tercih ediyorum genellikle. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum ilk sıra için. Tığımın üstüne ipimi 1, 2, 3 defa doladım. Geldim şöyle tığ battının altından giriyorum. 2 çıktık. 2, 2, 2 çıktım. Şöyle 4 defa da çıkıp bir trabzan yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden düğümledim. Üstüne yeniden 3 kez doluyorum. Yeniden aynı tığ battıya geldim. 2, 2, 2, 2. Toplam 4 kere de çıktık. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Tekrar 3 kez doluyorum. Aynı tığ battıya tekrar geldim. Yeniden 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden 3 kere doluyorum. Yeniden aynı tığ battıya geldim. Tekrar 4 kere de çıkıyoruz trabzanımızı. Üstüne yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2 tane zincir çekelim üstüne. Tekrar 3 kere doluyorum. Çok basit arkadaşlar. Özellikle ilk sıranın yapımı. Tığ battıda 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. 4. tığ battıya geldim. Yeniden ikişer, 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 ikişer çıktım. Şöyle yapacağım tekrar. 3 kere doladım. 4 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şimdi birinci de en son yaptığım yazmamızın kenarını tam olarak dolandıktan sonra en son 2 zincir çekip burayla şöyle tutturacağız. Böylece her iki tarafın iki yönden de eşit miktarda çekilecek. Böylece şu anda yaparken burası biraz dar görünüyor ama daha geniş duracak. Yine 3 kez doluyorum. Geldim aynı tığ battıya 4 tane kirpikli trabzan yapıyoruz bu şekilde.
Üstüne zincir çekmiyorum. Hemen kirpiğimi düğümledikten sonra 3 kez doluyorum. Aynı tığ battıya geldim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirle döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden 3 kere doladım. Aynı tığ battıya geldim. Her tığ battının içine 4 tane kirpikli trabzan yapılarak ilerletiyoruz. Kirpikli trabzanlarımın arasında da 2 tane zincir çekiyorum. Biraz ip saralım yine. 5 zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 3 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çıktım. Yine 5 zincirimi çekip kirpiğimi düğümlüyorum. 3 kere doladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Aynı tığ battıya 4. trabzanımı yapıyorum. Şu anda 4 tane trabzan yaptığımızda tığ battımız tamamlanmış oluyor. 3, 4, 5, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne 2 zincir çektim. Yine 3 kez doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bırakıp 4.'ye giriyoruz. 2 zincirle tığladıysanız eğer herhangi bir şekilde tığ battıya yerleştirirken örneğinizi bir problem olmayacaktır. Şöyle yerleşiyor, göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden 3 kez doluyorum. Yeniden aynı şekilde. Trabzanımızı yapalım. 4 kere de çıkıyoruz trabzanı yaparken. 2 zincir çekiyorum. Yeniden 3 kez dolayıp tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bırakıp 4.'ye geliyorum. İkişer ikişer 4 kere de çıkalım. Kirpiğimi düğümledim. Biraz boncuğumu geriye kaydıracağım.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde bir tur dolanalım. Ben de şimdi biraz çoğaltacağım bu kısmını. Özellikle biraz çoğaldığında ikinci sıra yapılırsa daha güzel görünüyor. Hızlı bir şekilde biraz arttırayım. Sonra ikinci sıra yapmak için beraber devam ederiz. Ben ilk sırayı biraz çoğalttım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Hemen ikinci sıra için yine gri ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik en başta. Beşer zincir çekerek burada küçük kirpikler bırakmıştık. Şöyle biraz netleştireyim sizin için. Bu kirpiklerimizden birinci kirpiğime sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Şöyle. Üstüne bir boncuk kaydırdım. Kaydırdığım boncuğumu düğümlüyorum. Yeniden aynı yuvaya iki tane daha sık iğne yaptım. Yan tarafa geçtim. Yine iki sık iğne. Boncuğumu kaydırdım, düğümledim boncuğumu. Tekrar yanına iki tane daha aynı yuvaya sık iğnemi yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Tekrar bir yandakine geçiyorum. Sık iğnemi yaptım. Yan yana iki tane yapıyorum. Bir tane boncuğumu kaydırdım, düğümledim. Aynı yuvaya iki tane daha sık iğne yaptım. Yanındaki yuvaya geçiyorum. Yine iki sık iğne. Şöyle oldu görüntüsü. Boncuğumu düğümledim. Hemen şöyle iki tane daha sık iğne yaptım. Arada hiçbir şey yapmıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu iki zincirimin altından bir kere sık iğnemi yaptım. Hemen öbür grubumuza başladık. Yine iki sık iğne yaparak iki sık iğne, bir boncuk kaydır. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Aynı yuvaya tekrar iki tane sık iğne yaptık. Biraz boncuklarımı geriye kaydırayım. Yine yandaki yuvamıza birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, boncuğumu kaydırdım. Düğümledim boncuğumu. Aynı yuvaya yine iki tane daha sık iğne.
Yan taraftaki yuvamıza geçtik. İki tane sık iğnemizi yaptık. Bir tane boncuğumu kaydırıyorum. Düğümledim. Tekrar aynı yuvaya iki tane daha sık iğne. Şöyle sıradaki yuvadan iki tane sık iğnemi yaptım. Bir tane boncuğumu kaydırdım. Düğümledim. Aynı yuvaya yine iki sık iğne yaptım. Şöyle oluyor arkadaşlar yapıldığında. Ütülendiğinde daha güzel görünecek tabii ki. Şöyle. Hızlı bir şekilde örneğimin geri kalanını tamamlayacağım. Ütüyle hafifçe düzeltip size son halini göstereceğim. Ben oyamın ikinci sırasında tamamladım arkadaşlar. Oyamız tamamlandığında ve ütülendiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Özellikle kum boncuk oyası seven hanımlar, böyle sade ince model arıyorum diyenler bu modeli değerlendirsin. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşacağım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Anlattığım sayılara göre giderseniz sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.